Osmangazi Belediyesi, Bursa Down Kardeşliği Derneği işbirliğiyle Engellilik ve Kentsel Yaşam Seminerini hayata geçirdi. Osmangazi Belediyesi Engelli Bakım Merkezi ev sahipliğinde gerçekleştirilen seminerde, engelli bireylerin günlük yaşamda karşılaştığı sorunlar ve bu sorunlara çözüm yolları ele alındı.
Eşitlik biriminin hedefi tüm müdürlüklerden bir kadın bir erkek temsilciyle çalışıp e, burada belediye hizmetlerimizin herkese, tüm vatandaşlarımıza eşit bir şekilde ulaştırılması hedefleniyor aslında.
Seminerde Bursa Down Kardeşliği Derneği Başkanı Gülay Güzel ve Down sendromlu Beyazıt İbiloğlu konuşmacı olarak yer aldı. İbiloğlu, engelli bireylerin yaşadığı zorlukları, belediyelerin bu sorunlara çözümündeki rolünü ve çözüm önerilerini anlattı. Gülay Güzel ise interaktif oyunlar ve sunumlarla engelli bireylerin toplumda anlaşılmasının önemini vurguladı.
Farkındalık yaratmak için Bursa'da özellikle e, hak savunuculuğu üzerinde çalışmalar yapıyoruz. Özellikle çocuk hakları, engel çocuk hakları, insan hakları, bunların hepsini kapsayan biliyorsunuz çalışmalar. E, bunların üzerine biraz konuşacağız.
Bugün bir farkındalık yapmak için geldim. Bunu hep hepimiz biliriz olmak için ve kendimizin bir emek verdim.